Batıl konuşmalara dalmak. Batıl şeyleri konuşmaktan maksat, yapılması haram olan şeyleri ve işleri nakil, rivayet ve hikaye etmektir. Bu tıpkı zinadan ve zina edenlerden bahsetmek, fasıkların yaptıkları gayrimeşru işleri anlatmak, haramları akla getiren ve özendiren sözler söylemek ve batılı tasvir etmektir. Bu türlü şeyleri konuşmak haramdır. Çünkü bu konuşmalar haramları teşvik anlamını taşır. Gelişi güzel üsluplarla haramları eleştirmek de helal değildir. Çünkü çoğu eleştiriler, kötülükleri öğretmek, onlara revaç kazandırmak ve itibar sağlamak hükmüne geçer. Haris el-Müzeni radıyallahu anh'tan rivayete göre, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir. Sizden biriniz Allah'ın rızasını kazanacak bir söz söyler de, bu sözün Allah'ın rızasını kazanma yolunda neler kazandıracağını bilemez. Fakat Allah bu sözü yüzünden kendisine kavuşuncaya kadar rızasını ona gerekli kılıverir. Yine sizden biriniz bir söz söyler de bu sözüyle Allah'ın gazabını elde etmiş olur. Ve bu söylediği sözle Allah'ın gazabından ne kazanacağını bilemez. Fakat Allah bu sözü yüzünden kendisine kavuşacağı güne kadar ona gazabını gerekli kılabilir. Alkame şöyle derdi: Konuşacağım nice şeyler vardır ki, Bilal bin Hars'in hadisi beni o konuşmalardan men etti. Ebu Hüreyre radıyallahu anh'tan rivayete göre, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bir kimse bir söz söyler ve söylediği sözde bir sakınca görmez. Fakat o sözü yüzünden cehennemde yetmiş yıl dibe doğru düşer, gider. Ebu Hüreyre radıyallahu anh'tan rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kıyamet gününde günahları en çok olanlar, batıl şeyleri en çok konuşanlardır. Allah Teala cehennemliklerin şöyle dediklerini aktarmaktadır. Boş şeylere dalanlarla birlikte dalardık. Onlar başka bir söze dalıncaya kadar onlarla beraber oturmayın. Yoksa siz de onlar gibi olursunuz. Selman-ı Farisi radıyallahu anh der ki, kıyamet gününde insanların en günahkar olanları, dünyadaki konuşmalarında Allah'a en fazla isyan edenleridir. İbn-i Sirin rahmetullahi aleyh, batıl şeyleri konuşan insanları görünce onlara şöyle derdi: Ağızlarınız ve dilleriniz necis olmuştur. Gidin onları yıkayın. Çünkü batılı konuşmak, abdest bozmaktan daha çok kirleticidir. İşte bu batıla dalmanın ta kendisidir. Bu ise ileride söz konusu edilecek olan gıybet, kovuculuk, fahiş konuşmak ve benzerlerinin ötesindedir. Hatta bu, varlığı daha önce geçen mahzurları anmaya dalmaktır veya onları anmaya dini bir ihtiyaç olmaksızın onlara varmayı düşünmektir. Buna bidatlerin hikayelerine dalmak da, bozuk mezheplerin ve ashab-ı kiramın arasında cereyan eden savaşları, ashabın bir kısmına dil uzatmayı andıracak şekilde hikaye etmek de dahildir. Bütün bunlar batıldır, bunlara dalmak batıla dalmaktır.
Biz Allah Teala Celle Celaluhu'nun lütuf ve keremi sayesinde güzel yardımını talep ediyoruz.